Herkese merhaba. Biz tam zamanlı bir karavan hayatı yaşıyoruz. Her gün farklı noktalarda konaklıyoruz. Bugün de kapılarımızı böyle bir manzaraya açarak güne başladık. Doğada dantel örmek inanılmaz keyifli. Ve ben de böyle çok değişik danteller örüp sizlerle paylaşmaktan mutlu oluyorum. Bugün de yine kimsede görmediğiniz çok farklı bir örnekle karşınızdayım. Bir önceki videoda zaten bunun bilgilerini de sizlerle paylaşmıştım. Bu örneği şemadan bakarak çalıştım. Onu da zaten sizlerle paylaşacağım. Öncelikle dantelimi 50 no polyester iple ördüm. Tığ olarak 22 no tığ kullandım. Teknik olarak soracak olursanız da 3 zincir, 2 tığ üstü, 3 de çıkararak dantelimi ördüm. Bu örnekten ne örebilirim diye soracak olursanız öncelikle çok şık bir çarşaf takımı olacağını düşünüyorum. Sonrasında yine benim ördüğüm gibi pike takımı. Eğer perde ucu olarak düşünürseniz 60 no'dan 4 zincir, 2 tığ üstü, 4'e çıkararak trabzan sayısını artırarak yine çok hoş bir perde ucu olarak değerlendirebilirsiniz. Her ördüğüm dantelde şemaya baktığımda belli bir kanaatim olmuyor ama ördükten sonra daha çok bilgiye sahip oluyorum. Çünkü şemaya baktığınız zaman en olarak veya boy olarak ne kadar olacağı konusunda detaylı bilgiye sahip olamayabiliyorsunuz. Mesela ben bu örneğe başladığımda yastık olarak kaç tane gül gideceği konusunda hiçbir fikrim yoktu. Ama ördükten sonra detaylı bilgiye sahip oluyorsunuz. Şimdi belki şöyle bir soru yönelteceksiniz. İki tane yastığı ördünüz ama neden pike kapağını örmediniz? Eğer videolarımı takip ediyorsanız ben danteli tasarlamayı, farklı örnekleri bir takım halinde toplamayı çok seviyorum. Ki zaten videolarımda da bunu çok iyi görebilirsiniz. Bunda da aynısını uygulamak istedim. Yastık olarak bu şekilde değerlendirmek ve kapak olarak da farklı bir örneği tercih ettim. Her ördüğüm dantelde farklı şekilde dizayn etmeyi çok seviyorum. Şu an kapağı örüyorum. Bittikten sonra zaten sizlerle de detaylı görselleri paylaşacağım. Eğer bu örneği çok sevdim, ben de örmek istiyorum diyorsanız hem şemasını hem de detaylı görselleri az sonra sizlerle paylaşacağım.
En olarak önceki videodaki dantelime göre daha geniş durdu. Havlu kenarı olarak örmeyi düşünürseniz tavsiye etmem. Nedenine gelecek olursak dediğim gibi çok geniş olduğu için hoş duracağı kanaatinde değilim. Ama tabii ki bu sizin zevkinize kalmış bir durum. Bir diğer husus ise bu örneği hem ara dantel hem de uç dantel olarak pike kapağında çok değişik bir şekilde de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi sizin hayal dünyanıza kalmış bir durum. Yine kimsede görmediğiniz örneklerden. Sormak istediğiniz herhangi bir soru veya görüşleriniz olursa yorum kısmından ulaşırsanız memnun olurum. Yeni örneklerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.